Videomuza hoş geldiniz dostlar. Bu videoda Steam'deki Kara Cuma kampanyasında öne çıkan indirimleri ve oyunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Buradan öne çıkanlar kısmına tıklıyoruz. Karşımıza oyunlar geliyor. Genelde Steam'de böyle indirimler olunca arkadaşlar bu ekranda oyunların çıkması gerekiyor. Fakat bu defa biraz daha karmaşık gibi duruyor her şey. Öncelikle Electronic Arts firmasının bize sunduğu bazı oyunlara göz atalım. Bunların başında da EA Sports FC 26, yani bildiğimiz FIFA geliyor arkadaşlar. Şu anda oyun %50 indirimli arkadaşlar. 70 Euro'dan 35 Euro'ya düşmüş durumda. Fakat bu ana sürüm, Ultimate sürüm satın almak istiyorsanız fiyatı hala 100 Euro arkadaşlar. Ben bir PES'çi olarak bu oyunu alıp almama konusunda kararsızım. Bu oyunda beni cezbeden şeyler Türkçe spiker artı Ertem Şener'in yorumcu olması ve Türkiye Ligi statlarının bulunması geliyor. Fakat buna rağmen alıp almama konusunda kararsızım. Sağ tarafta da görmüş olduğunuz gibi incelemeler çoğunlukla olumsuz. Türkçe incelemeler karışık. Yani bu oyun alınır mı arkadaşlar? FIFA oynamayı seviyorsanız bu fiyata bu oyun alınır arkadaşlar. Fakat siz de benim gibi PES oynamayı seviyorsanız bu oyunu beğenmeyebilirsiniz. Beğenmeme ihtimaliniz beğenme ihtimalinizden çok daha yüksek. O yüzden seçiminizi siz yapın. YouTube'da da oyunun detaylı gameplay'lerini izleyebilirsiniz. Bu kampanya 4 Aralık'a kadar devam ediyor arkadaşlar. O zamana kadar karar verme süreniz var.
Oyun güzel gibi duruyor fakat oynayanlar memnun değil. Neyse arkadaşlar, bu oyunu incelemiş bulunuyoruz. Oyun güzel. FIFA sevenler için çok daha güzel. Fakat PES'e alışmış olanlar için oyun çok fazla cezbedici durmuyor arkadaşlar. Ertem Şener ve Türk statlarının bulunmasına rağmen. Şimdi Electronic Arts'ın diğer indirimlerine bir göz atalım. Buraya tıklıyoruz. Önümüze gelen pencerede gördüğümüz bazı oyunlar var arkadaşlar. Ben şimdi bu oyunların aksine size başka oyunlar göstermek istiyorum. Buradan Safe kısmında %85 üzeri indirimlere tıklıyoruz. Ve karşımıza bu oyunlar çıkıyor. Öncelikle şu Star Wars oyununa girmek istiyorum. Ona bir göz atmak istiyorum. Star Wars fanıysanız, bu tür oyunları seviyorsanız şu anda bu oyun gerçekten iyi fiyatta arkadaşlar. Ve de incelemelere baktığımızda çok olumlu. Burada Türkçe dil desteği bulunmuyor. İngilizce, Fransızca ve diğer diller var. Ve bu kısımda başka da bir şey görebiliyoruz. Eğer paket satın almak istiyorsanız ek %5 indirim var. Şu 3 oyunu 123 euro yerine 12 euroya alabilirsiniz. Eğer Star Wars serisini seviyorsanız, bu oyunun fanıysanız bu paketi veya aşağıdaki paketi alabilirsiniz. Yok ben bu paketten bir oyunu sevmiyorum diyorsanız teker teker bütün Star Wars oyunlarına da bakabilirsiniz. Çünkü diğer Star Wars oyunları da indirimde arkadaşlar. Böyle geri döndüğümüzde evet, burada ikinci Star Wars oyununu görüyoruz. Bir üçüncüsünü görüyoruz. Burada Dead Space diye bir oyun var. O da fena bir oyun değil. %85 indirimli 9 Euro'ya. Buradaki oyunları gördük. İkinci sayfaya tıklıyoruz. Burada da karşımıza Immortals diye bir oyun çıkıyor. Bu tür oyunları seviyorsanız buna da bir göz atabilirsiniz. Şimdi Star Wars oyunlarından bir oyun daha var burada. O da makul fiyata. Ve Need for Speed arkadaşlar. Need for Speed şu anda FIFA ve Need for Speed çok uygun fiyatlarda. Need for Speed oyunlarından almak istediğiniz oyun varsa bir göz atın derim.
Need for Speed'in herhangi birine girelim. Herhangi bir oyununa girelim. Ve buradan size bir şey daha göstermek istiyorum. Alt kısma ilerlediğimizde şurada Need for Speed'in en uygun olan fiyata oyununu görebiliyoruz. Yani eğer yüksek bütçeniz yoksa çok düşük bütçeye de şu oyunu alabilirsiniz. %90 indirimli. Yorumlar karışık. İncelemeler çoğunlukla Türkçe incelemeler çoğunlukla olumlu. Evet arkadaşlar, 3 euroya bu oyunu alabilirsiniz. Kendinize veya çocuğunuza hediye edebilirsiniz. FIFA, Star Wars oyunları, Need for Speed oyunları %90'a varan indirimler var arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Buradan geri geliyoruz. Need for Speed oyunlarını da gördük. Son sayfamızda tek bir oyun kaldı. Bu oyuna da göz atabilirsiniz. Bu tür oyunlar seviyorsanız. Yani indirimli oyunlar bunlar arkadaşlar. Yüzdesi en yüksek olan indirimli oyunlar bunlar. En çok satılanlar kısmında bu oyunları görebiliyoruz. Ana sayfamıza gelelim. Şimdi ana sayfamızdayız arkadaşlar. Burada bir sürü oyun var. Fakat benim size dikkatini çekmek istediğim oyunları gösterdim. Şimdi benim istek listemde bulunan birkaç oyun var. Onları da göstermek istiyorum. FIFA'yı gördük arkadaşlar. Şimdi burada RDR2'yi göstermek istiyorum. Şu anda %75 indirimde bulunuyor. Bu oyun hakkında ChatGPT'ye sorulduğunda tüm zamanların en iyi oyunlarından biri olarak gösteriyor bu oyunu. Ben bu oyunu oynamadım. Zaten son zamanlarda futboldan da başka bir oyun oynamıyorum. Fakat grafiklerine baktığımda çok güzel grafikleri olan bir oyuna benziyor. Hikayesinin çok iyi ve çok güçlü olduğu söyleniyor. Bu oyun alınmaya değer bir oyun gibi duruyor arkadaşlar. Eğer güzel bir oyun oynamak istiyorsanız bu indirimden yararlanabilirsiniz.
Burada Türkçe dil desteği bulunmuyor. Bizim için eksi tarafı belki bu olabilir. Aşağı kısımda gördüğünüz üzere paket olarak RDR1 ve RDR2'yi %64 indirimli alabilirsiniz. Bu da size kalmış bir şey. Gördüğünüz üzere incelemeler çok olumlu, son derece olumlu gibi duruyor. Yani bu oyun alınabilir. Evet arkadaşlar, bu oyunu inceledik. İstek listemize yine bir göz atalım. RDR2 alınabilir fiyat. Şimdi buradan Kuto var. %60 indirimli arkadaşlar. Bu oyunu ben oynamıştım. Güzel bir oyun. Fiyat kimine göre az, kimine göre çok olabilir fakat böyle bir oyun için mantıklı bir fiyat gibi duruyor. Burada Türkçe arayüz ve altyazı desteğimiz bulunuyor. Seslendirme bulunmuyor arkadaşlar. Bu oyunu da gördük. Şimdi bir diğer güzel bir oyun var burada. The Last of Us. Bu oyunda Türkçe arayüz seslendirme ve altyazı seçeneği bulunuyor. Bu oyunun hikayesinin çok güçlü olduğu söyleniyor. Zaten dizisi de var, izleyenleriniz bilir. Şu anda %50 indirimde arkadaşlar. %50 indirim olan fiyatı da 30 euro. Alınabilir gibi duruyor. Uncharted %67 indirimde arkadaşlar. Bu oyunda da Türkçe seslendirme, arayüz ve altyazı bulunuyor arkadaşlar. Bu oyunun da çok güzel olduğu duymuştum. Görmüştüm de diyebilirim de oynamadım. Hikayesi güçlü, güzel bir oyunmuş. Buna da bir göz atabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, istek listemde bu şekildeydi. Kampanyadaki öne çıkan oyunları size göstermeye çalıştım. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like yapıp abone olmayı unutmayın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın dostlar. Işığınız bol olsun.